Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir deneme videosu ile birlikte olacağız. One Step'in şöyle bir e, düzleştirici tarağı var. Aslında fön tarak diyebiliriz. E, aynı zamanda düzleştiriyor saçımızı. Bunu aslında vlogda gördünüz. Ay, bilmiyorum, belki vlog bundan sonra yayınlanacak. Ondan emin değilim şu anda. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Saçlarımı şu an ne hale getireceği hakkında hiçbir fikrim yok. Yanıma bir de ayna alayım. Çekmeye, e, düzleştirmeye başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Aynı zamanda bir test videosu olacak. Sadece e, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir test ettim. Yoksa çalışmıyorsa geri gönderecektim. Onun dışında denemedim. Ben de sizinle izliyor olacağım. Çok merak ediyorum nasıl bir sonuç olacak. Yengem çok övmüştü ve beğenmişti. Ben de ona güvenerek aldım. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Saçlarımı ne hale getirecek? Gerçekten bekliyorum merakla. Neyse. Lafı daha fazla uzatmadan kutusunu şöyle göstereyim. Muhtemelen şu an ters görünecek ama olsun. Sorun değil. Şimdi bunu sizlerle birlikte açalım. Evet. Şimdi içinden şöyle pembesini aldım bu arada. Bunun bir de sarısı da vardı. Ama sarısını çok fazla beğenmedim. Normalde sarıyı daha, sarı rengini daha fazla severim ama pembesi de şu an üstümle uyumlu oldu. Bir yandan da bilerek onu giydim. Şimdi bu kablosunu açacağım, takacağım. Düzleştirmeye başlayacağız. Bayağı kısaymış, kablosu yetmedi. Zaten kameranın da şarjı bittiği için şu an aynı uzatmadalar. O yüzden umarım <laughs> kazasız belasız bu işi hallederiz. Şunu biraz dikleştirelim. Saçlarımı açıyorum. Önceki halini gösterelim, bir before after yapalız. Yapalız yalnız. Şimdi ay saçlarım hep karışmış, acıyor şu an. Şimdi şöyle iki yana alıyorum. Saçlarım şu an karman çorman ve elektrikli duruyor. Hatta bir kremle ben bir yağlayıp geleyim saçlarım. Şu an çok kuru duruyor, kötü duruyor. Ee, hatta şu tarafını yağlayayım, düzleştireyim. Şu tarafına göre değerlendirelim. Daha e, objektif olur diye düşünüyorum. Şimdi şu şurada dursun, geliyorum. Evet, ben Urban Care'ın argan oil'ını, argan yağsını kullanıyorum. Ee, U V, U V koruması falan da var. Böyle iki üç fıs yapıyorum. Şimdi düşmesin. Sadece bir tarafını süreceğim şimdi. Sadece uçlarını sürüyorum. Orada diplerini <laughs> sürersem yağlanır saçlarım. Şöyle. Çok da güzel kokuyor bu arada. Tavsiye ederim. Bunun hatta makademia yağı da var. Ee, Urban Care'ın. O da çok güzel. Onu da çok tavsiye ederim. Böyle saçı aşırı güzel nemlendiriyor falan filan. Güzel oluyor yani.
Şu an böyle görünüyor arkadaşlar. Saçlarımı yıkadım böyle. Sadece salmıştım. Normalde daha kıvırcık olurdu ama ilginç ki şu an normal duruyor. Bir nebze. Şimdi şöyle birazcık yakına geleyim. Bakın şu anki hali böyle. Şurada şöyle low, middle ve high seviyeleri var. Ben e, high kullanacağım. Diğerlerinin çok işe yarayacağını düşünmüyorum ama seslerini şimdi size göstereyim. E, low'a geçiriyorum şu an. Evet. Şimdi middle'a geçireceğim. Böyle. Şimdi bir de high'a çeviriyorum. Böyle. Evet, başlıyoruz.
Flashing lights, dance with fire in the night I'm wired. Watch the time pass us by, is this feeling lying? Could you pass the lighter? Yeah, I'm trying to keep my cool. Nicotine in my veins, flaming up desires. What am I supposed to do? Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo, put me in a mood. Ah, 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 put me in a mood. Ah, ah, ah. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution, hopeless solution, hopeless solution.
Evet arkadaşlar, şu anda kaç dakika geçti bilmiyorum ama işte beş dakikada falan şu kısım ortaya çıktı. Bakar mısınız? Bakın şimdi düzleştirici gibi komple yapıştırmadı da burayı ve bence güzel duruyor. Şimdi before after yaptık mı bilmiyorum. Hatta şu an yan halini ve şimdiki halini görebiliyorsunuz. Bence yani yüz seksen T L beklemediğim bir performans dile, e, diyebilirim. Yani bu kadar iyi olacağını şahsen düşünmüyordum. Hatta ben şu an öyle üstün körü falan yaptım. Yani biraz daha üstünden geçerseniz çok daha güzel durabilir. Ve saçınız temizken yapınca belki daha da iyi durur. Çünkü ben yıkayalı şu an saçım <laughs> bayağı oldu. Ee, gayet güzel duruyor. Bakar mısınız arkadaşlar?
Hoş duruyor yani. Özellikle de şurayı yapıştırmaması benim hoşuma gitti. Çünkü düzleştiriciyle yapınca böyle <laughs> şöyle tam yapışıyor. Böyle inek yalamış gibi oluyor tabiri caizse. Şimdi şu tarafı da yapalım ve sonucu görelim. Şimdi bu tarafı da yağlayacağım. iki üç fıs oraya da alıyoruz. iki fıs aldım. Çünkü bu tarafındaki saçlarım nedense daha azmış gibi geliyor. Evet. Burada saçlarım çok karışmış ya. Bayağı önce tarasam sanki daha iyi olurdu. Biraz koparıyor çünkü. Şey, fön öyle hissettim yani. Şimdi evet, yan tarafa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben genel olarak memnun kaldığımı söyleyebilirim bu e, taraktan. Ama sanki saçlarımı yoluyormuş gibi hissettim birazcık. Üstünde gerçi saçlarım çok dökülüyor. O yüzden e, suç bulmama <laughs> gerek yok bence. Evet, şimdi bir de şöyle arkadan göstereyim arkadaşlar. Yani önceki haline göre aşırı iyi. Şu an iyi yapamadığım halde böyle. Bir de işte düzgün ayna karşısında yapsam nasıl olurdu? Siz düşünün. Ben bu üründen, gerçekten One Step'in bu ürününden çok memnun kaldım. Bu ürün <laughs> sponsorlu falan değil tabii ki. E, sadece aldım, denedim, beğendim. Sizlere de göstermek istedim. Beğenmeseydim şu an bu video <laughs> e, yayınlamazdım muhtemelen. Ama şu an beğendiğim için bu videoyu bugün sizlerle paylaşacağım. Bugün cumartesi, editlersem akşama kadar falan sizlerle birlikte olacak. Ben çok beğendim şu an bu e, şey. Saçlarımı da beğendim şu an. Hatta bir video daha çekilir şu an <laughs> bunun bu saçla falan. Deneyebiliriz. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu gibi böyle daha çok içerik görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan desteklemeyi ya da bana isterseniz katıldan da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, daha sonraki videolarda görüşmek üzere.